Kızım kalk hadi artık, okula geç kalacaksın. Ama anne ya, ödevlerimi yapmayı unuttum. Ne olur bugün okula gitmeyeyim. Kızım ama yapsaydın bugün okula gidersin. Yarın zaten cumartesi, yarın gitmeyeceksin okula. Yey, tamam gidiyorum anneciğim. Hadi kızım. Of, okul çok zordu. Neyse biraz bilgisayar oynayayım. <laughs> Oo, çok güzel oyunlar varmış. Of, bilgisayardan canım sıkıldı. En iyisi biraz oyuncaklarımla oynayayım. En sevdiğim oyuncağım vak vakçık. Neyse şimdi oyuncaklarımla oynayayım. Ama en azından ördeğimi buldum ya. Bu akşam gene ördeğimle yatacağım. Ama odam çok dağılmış. Neyse boşver, gene annem toplar en azından. Neyse, nerede benim Yunuscuğum? Dur da Yunus'umu getireyim. Şuradaymış. Şimdi oynamaya başlayalım. Merhaba arkadaşlar. Hey, neden neden böyle kavga ediyoruz ki biz? Anlamıyorum. Kızım, bu odanın haline çabuk topla. Birazdan anne, oyunumun ortasındayım. Oyunumun ortası diye bir şey mi var kızım? Ama anne, of, senden nefret ediyorum. Etme kızım, etme. Biraz geç oldu, ben de yatayım artık. Aa, çekil şuradan. Hmm. Bir ördekçiyi unuttum. Of, sabah olmuş. Ay, ördekçiyi düşürdüm. Dur, oyuncak kutuma koy. Bir dakika, odamı kim topladı? Annem mi topladı? Ama bana kızmıştı. Ah, çok şaşırdım. Hmm, anneme sorayım. Anne! Efendim kızım. Şey, odamı sen mi topladın? Hayır kızım, sen topladın ya. Ben mi topladım? Ben mi? Sanırım sen toplamışsın. Anne şaka mı yapıyorsun? Hayır kızım. Benim işim var. Beni çağırma. Aa, kim topladı odamı? Bir şey mi hareket etti? Ben odamdan korkuyorum. Acaba ben rüyamda mıyım? Çünkü böyle bir şey olmasına imkanı yok.
Bir şey mi hareket etti? Herhalde ben rüya görüyorum. Aa, anne! Kızım sadece oyuncağın düşmüş. Abartacak bir şey yok. Hadi gel biraz parka gidelim. Ama anne sen odamda dur, ben mutfağa geçeyim. Tamam olur. Ay böyle güzel bir odanın nesinden korkuyor bu kız? Allah Allah. Her şey var yani. Nesinden korkulur bu odanın? Sadece şu pelushları biraz korkunç o kadar. Acaba çöpe mi atsam? Anne sen neyin kafasını yaşıyorsun? Çöp atmak mı? Ben onları çok seviyorum. Bir şey duydum dedim sana. Of kızım sen uğraşamam. Anne bari bir insana özür diler. Çarptın. Kızım pardon. Dur biraz ördekçiğimle oynayacağım. Bir de şununla oynayacağım. Anne, anne ördeğimin kanadı yırtılmış. Kızım ver dikeyim. Tamam anne doğru düzgün dik yoksa ağlayayım. Çok özel benim için. Of kızım sadece bir ördek. Hmm, tamam. Anne! Tamam kızım oldu oldu. Al oyna. Tamam anne. Sağ ol. Önemli değil kızım.
Arkadaşlar bu videonun devamı gelecek. Like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Kesin takipte kalmayı da unutmayın. Çünkü videomun devamı gelecek söylediğim gibi. Ve izlediğiniz için teşekkürler.